Teknikleriyle ilgili böyle ufak sunumlar yapıyorum. Buradan da davet gelince ben de gelmek istedim. Bir de burada herkesi görmek beni çok mutlu etti. Arada geliyorum ama çok sık gelemiyoruz orada uzak olduğu için. Ee, onun için beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün aslında kurumsal e, iletişimle ilgili konulara da girmek istedim ama e, belki onlarca derste anlattığım e, ya da birçok kişinin iletişimde anlattığımı tek slaytta nasıl sığdırırsın diye düşündüğümde bunlar çıktı arkadaşlar. Yani iletişim dediğimiz sadece iş yerinde değil, işte toplumda, evde, ailede, her ortamda bizim kendimiz için yapmamız gereken, çocuğumuz için ya da eşimiz için ya da iş arkadaşımız için değil, kendimiz için yapmamız gereken bazı basit tekniklerle hem hayatımızı güzelleştirebiliriz, hem de bulunduğumuz ortamlarda kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Bu süreçte beni en çok hani etkileyen kısım şu oldu. Aslında özellikle sağlıkla ilgili sistemde ya da hayatımızın birçok alanında sorunların büyük çoğunun iletişim kaynaklı olduğunu görüyoruz. Yani eğer bir komşumuzla problem yaşıyorsak ya da eşimizle, sevdiklerimizle, çocuklarımızla problem yaşıyorsak bunun çoğunun iletişim kaynaklı olduğunu görüyoruz. Hele hele son dönemlerde Z kuşağı ile ilgili, yani hepimizin belki kardeşleri, çocukları var. Gerçekten çok farklı bir yapıda bir nesil geliyor ve bizim onları anlama şansımız yok diye söylüyorum. Birçok toplantıda bunu söylüyor. Anlama şansımız yok. Ne demek bu? Çünkü biz hayatın farklı tarafından e, evrilmişiz ya da geliştirilmişiz. Dünya bizi özellikle sol beyni güçlü bir e, yönetim sisteminden geçirerek hayatı o taraftan baktan, sonuç odaklı, matematik kafalı, asker kafalı, doktor kafalı, mühendis kafalı ve hayat hep bu taraftan bakıtmış bize. Eğitim sistemimiz, yapımız bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra dünyanın tamamında böyle. Sadece onlardan bir e, farkı olan bin dokuz yüz otuzlu yıllarda boom çağı var. Hani İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir nüfus patlaması olmuştu ya. İşte o dönemde doğanlar, yani onlar e, beynin tamamını kullanan, daha farklı bakabilen, şimdiki Z kuşağına bir parça benzeyen bir kitleydi. Ondan sonrası altmışlı kuşak, yetmişli, seksenli, doksanlar gerçekten iletişim problemleri yaşamışlar. Çünkü biz hep tek taraftan bakan ve bize göre doğruyu e, genel doğru olarak kabul eden, bunun dışındakiler de anlamama e, prensibiyle hayata bakan insanlar haline gelmiş. Onun için biz öncelikle bu yapıda ben ne yapabilirimi anlatacağız. Yani ben eğer sorun yaşıyorsam, işimde, evimde, arkadaşlarımla ben ne yaparımla ilgili kısma bakıyorum ve dedim bir özet çıkarsam bu kadar kısa sürede maksimum ne verebilirim? Şunu gördüm. İnsanlarla is-, ismiyle hitap edeni herkes çok seviyor. Mesela rahmetli Süleyman Demirel Herhangi bir köye gittiği zaman önceden istihbaratı alıyor. Muhtar karşılayınca hemen vay Mehmet Muhtar nasılsın falan deyince ulan diyor arkadaş, koca reisi cumhur muhtar olarak benim adımı biliyor diyor. Ondan sonra o köy artık kurtarılıyor. Dolayısıyla toplumda yani yüz, yüz tane ev, evi olan bir sitede oturduğunuzu düşünün. Her gün kapınızda bir güvenlikçi var. Değil mi? Güvenlikçi var ve hepimiz günaydın diyoruz ya da başka hiçbir şey demiyoruz ama ismini hiçbirimiz bilmiyoruz. İsmiyle hiç hitap etmiyoruz. Şöyle bir anket yapın büyük sitelerde oturanlarla ilgili. Mesela girerken hiç merhaba demeyen bir insan olun. Bir de sadece günaydın Ahmet deyin ya da iyi akşamlar deyin. Bakalım o insanla ilgili tekrar sorduğumuzda şöyle diyecektir. Hiç tanımasa bile. O günaydın, e, nasılsın Ahmet diyen belki gangster, katil ama ona iyi diyecektir. Bu adam çok iyi. Ama öbür yüzüyle hiç bakmayan birine e, sorsanız da ya işte yani çok böyle asabi birine benziyor falan gibi. Ya da asansörde değil mi? Hepimiz böyle birbirimize biraz böyle yan dönmeye çalışırız, boynumuzu bükeriz. Bir merhaba demeyiz. Ya da günaydın, iyi akşamlar demeyiz. İnanın kendinizi sevdirmek istiyorsanız ki öyle bir derdimiz yok ama merhaba diyen, günaydın diyen, ismiyle hitap eden insanları toplumda herkes seviyor. Bunu belki hepimiz yapabiliriz. E, ikincisi göz teması. Ben gerçekten sonradan öğrendim. Çok zordu. Orta Anadolu'da bizim gibi insanlar gözle temas kurabilmesi kültürel olarak çok zordu. İnan çok büyük eğitimler alarak göz teması kurmaya çalıştım. Eğer bir insanla iletişim kuruyorsunuz, yani akşam evdesiniz, oğlunuz geldi bir derdinizi anlatıyor. Siz de televizyon kumandasınız, maç seyrediyorsunuz ya da telefona bakıyorsunuz. Anlat oğlum diyorsunuz. İnan hiçbir şey ifade etmiyor çocuk için. Ya da yemek yapıyorsunuz, anlat kızım diyorsunuz. Şöyle bir on on beş dakikamızı kendi çocuğumuz için diyelim. Sadece ayırıp gerçekten onun gözüne bakarak, sadece dinleyerek bir on beş dakika ayırdığınız zaman onlar için yetiyor. Diyor ki babam beni dinliyor, annem beni dinliyor ya da arkadaşım, kocam, eşim beni dinliyor diyor. Onun için göz teması kurmadan yapılan bir iletişimin hiçbir anlam ve ifadesi yok. Sadece sen söyledim zannediyorsun. Onun için şunlar çıkıyor. Ya seni seviyorum diye hiç duymadım diyor eşiniz mesela. Demiyor, demiyorsun. Ya kaç kere dedim diyor. Ama o hiç duymamış. Sen sadece seni seviyorum demişsin. Ama o hiç duymamış. Çünkü temas kurarak, göz teması kurarak, gerçekten içinden gelerek. Hatta seni seviyorum dediğini o nefret ediyorum anlıyor. Yani yüz, yüzü mimiği de uygun değilse öyle anlıyor. Onun için göz teması kuran insanlar iletişim daha etkin e, kullanabiliyor. Günaydın, merhaba, nasılsın? Gerçekten çok önemli. Yani bir toplumda eğer bir yere girdiğinizde bu cümleleri kullanıyorsanız o toplum sizi çok sever. O toplum size değer verir ve kendini insan yerine konduğunu hissettiği için sizinle temas kurmak ister. Yani diyelim ki bahçeli bir evde oturuyorsunuz, çevrenizde on tane de ev var. Eğer birini biliyorsanız her zaman, kahve içmeye ona gidiyorsanız, bir şey oldu ona soruyorsanız o iyi dinleyici demektir.
Çünkü insanlar konuşanı değil, dinleyeni sever. Dolayısıyla kendinizi dinletebilme teknikleri var. Basit biraz sonra değineceğim. Bunları yaptığımızda aslında toplumsal olarak kendi imajımızı doğru bir şekilde çizebiliriz. <coughs> Dinleme dediğimizde çocuklarla ilgili kısımda en büyük sorun bu. Hepimiz öyle değil miyiz? Yani sorun, sorun hepimizin çocuklarına annem beni anlamıyor, babam beni anlamıyor diyorlar. Değil mi? Biz de diyorduk annemize, babamıza bizi anlamıyor. Çünkü dinlemiyor. Dinleme dediğimiz şey sen anlattığını ben dinliyormuşum gibi yapıyorum, mış gibi yapıyorum. Ama onu dinleyebilmek demek gerçekten onunla göz teması kurup gerçekten onu dinlediğini hissettirdiğin anda dinleyebilmek. İltifat etmek gerçekten o kadar toplumsal olarak az, az duruma geldi ki. Ben bazen konuşmalarımda diyorum ki ya her ay elli lira ver yandaki arkadaşına, sana günde bir sefer iltifat etsin. O kadar keyifli bir şey ki. Yani diyorum ki ya aa, bugün saçın hocam gerçekten e, yani saçların çok güzel olmuş ve sarı size çok yakışmış mesela demek. Bu, bu, bu şey değil yani, kompliman değil. Yani bazen bunu kullanabilmek karşıdaki insanın o negatif enerjisini komple alabiliyor. Ya da size olan sevgisini artırabiliyor. Onun için toplumsal anlamda basit iltifatlarla evimizde eşimize, çocuklarımıza ya da iş yerindeki arkadaşlarımıza bir iltifat cümlesi hayatımızı değiştirecektir. Ve gülümseme. Gülümseme niye önemli? Aslında bayanlar da ağırlıklı e, genç de bırakıyor yani. Gülümseyen insanlar evet yani yüz kasları geliştiği için mesela erkeklerin bir avantajı var, tıraş olurlar. Böyle tıraş olurken ağızlarını böyle yaparlar. Birazcık yüz kasları çalışır. Kadınların tıraşı da yok. Sizin başka şansınız yok. Gülmemiz lazım. Gülmek dediğimiz şey gülümseme. Yani niye gülümseme? Gerçekten şöyle düşünün bakalım. Karşınızda böyle kaşları çatık ki toplumumuz o kadar çok. Böyle hep sinirli duran, hep ciddi duran bir insanı sevebilir misiniz? Güvenebilir misiniz? Ona derdinizi anlatabilir misiniz? Mümkün değil. Ama basit bir gülümsemeyle yüzünde bir yumuşak his olduğu zaman gerçekten olumlu enerji verdiğiniz için birçok yerde sorun olur. Ben mesela e, hastanelerle ilgili şeyde diyorum ki hastanedeki hekime beyaz kot önlemek istiyorsanız güvenlik ve ilk karşılayıcı personelinize iletişim eğitimi verin. Yani çünkü merhaba, geçmiş olsun, buyurun sandalye burada ya da işte şey burada diyen bir yere girdiğinizi düşünün. Ne düşünürsünüz? Lan burası profesyonel bir hastane. O zaman güveneyim. Ya da ona buna bağıran bir güvenlik. Çok kardeşim giremezsin, ne oluyor, hop gitmez, öbürü geç lan sıraya falan dediğinde artık o içerideki doktoru da aynı mantıkla bakacağı için güvensizlik olur. Onun için işimizde bile bu tür davranışlar beyaz kot oranlarını ben istatistik olarak öyle bir şey yaptırmıştım. Gerçekten azalttım. Tüm on sekiz saat eğitim vermiştim. Tüm güvenliğe ve müracaattaki oraya gidenler varsa bilir, orada ayrıca yönlendirmesi de burada da vardı ya, bilmiyorum devam ediyor mu?
Yani böyle yönlendirme sistemi o kadar önemli ki doktora olan e, ilgiyi ya da o asabiyeti dışarıda bıraktırabiliyoruz o hastaya. Çok basit bir hamleyle. Bunun için hayatımızda gülümseyi, gülümsemeyi her alanda kurguladığımızda çok daha başarılı oluruz. Bu etkin dinleme özellikle çocuklar olanlarda çok önemli. Çünkü top, bunu okuyabilir miyiz? Sen gözün niye? Sen oku da. Herkes duysun.
Etkin dinleme, konuşanın duygu, düşünce, istek ve değerlerini anlama, bize uymasa da onlara ait, ona ait olduğunu kabul etme ve doğru anladığımızdan emin olmak için bunları hiçbir değerlendirme yapmadan, kendimizden hiçbir şey katmadan konuşana kendi sözcüklerimizle geri iletmedir.
Evet. Mesela şöyle bir çocuk olduğunu düşün. Sıkıntılı ev, şey, okulda kavga yapmış, üstü başı dağınık eve giriyor ya da işte bir kız işte erkek arkadaşıyla problem yaşamış, eve girmiş, giriyor içeri, kapıyı kapatıyor, kilitliyor arkadan. Kızım ne oldu, ne oldu? Ya benimle hiç konuşmuyorsun, işte sen böylesin, anlat bana, bir sürü şey anlatıyorsun. Hiçbir şey ifade ediyor mu? Etmiyor. Size bir şey anlatıyor mu? Anlatmıyor. Özellikle gençlerde, herkeste bu çok etkin kullanılıyor, onlara da çok etkili olur. Burada hiçbir şey katmıyorsunuz. Sadece dinliyorsunuz. Mesela ne dedi? Ya öf kendini mahvettin dedi mesela. Kendini mahvettiğini hissediyorsun. Cümle yok. Onun söylediğini tekrar kendisine aktarıyorsun. Ahmet'le bozuştuk, o bana vurdu. Ahmet seni vurdu, kendini kötü hissediyorsun. Hiçbir şey yok. Sadece bu cümlelerle biraz beklediğinizde belli bir süre sonra o gencin sizinle konuşmaya başladığını. Çünkü şunu hissediyor. Hiçbir şey katmayacak. Beni anlamaya başlıyor. Benim cümlelerimle bana geri bildirim yapıyor. Demek ki beni anlamaya başlıyor herhalde annem ya babam ya da arkadaşım düşüncesiyle. Onun için onun her cümlesini geri kendisine iade ediyorsunuz aslında. Sadece ne hissettiğini ona söylüyorsunuz. İnanın bunu çocuğunuzla ya da sorun yaşadığınız bir arkadaşınızla bunu deneyin. Bir ay sonra mucizevi etki olduğunu göreceksiniz. Bunu da isim neydi? Duygu Hanım okur musunuz?
Diğer kişileri dinlerken onlara yönelik baş hareketleriyle dinlediğinizi belli edin. Bu size daha fazla saygı gösterilmesini sağlayacaktır.
Evet. Şimdi yani atamıza bakınsana. Yani karşındaki köylü nasıl dinliyor değil mi? Yani diyor ki ben seni dinliyorum diyor. Değil mi? O, o duyguyu karşı tarafa hissediyor. Ama biz ne yapıyoruz? Telefona bakıyoruz, sağa bakıyoruz. Anlat kızım diyor. Zaten biz bu sorunları biliyoruz, anlat oğlum diyoruz. Ya da anlat arkadaşım diyoruz. Hiçbir şeyi karşıya hiçbir şeye vermiyoruz. Sadece negatif ve belli bir süre sonra iletişim kopuyor ve ayrılıyor. Eğer gerçekten dinlemek istiyorsak ona doğru yönümüzü yapmamız lazım. İletişimde hatalar. İsim neydi?
Aysel.
Aysel Hanım, bir de siz bunları söyleyin.
Öfkelenmek, suçlu hissettirmek, konuyu değiştirmek, eleştirmek, akıl oyunculuğu, oyuculuk, ima etmek, bardağı taşırmak, tedirgin etmek, yaraya dokunmak, değiştirmemeye izin vermemek.
Okuyuculuk.
Evet.
Evet, özellikle gençlerle ve hastalarla ilgili iletişimde aslında yaptığımız en büyük sorun şu.
Değiştirmeye izin vermemek.
Ben bazen hekim arkadaşlarla mesela bunu diyorum ki ya kardeşim diyor böyle işte kaba saba mı girilir, kapıyı vurmadan, ona bağırmadan, bir önlü iyilikle kardeşim bir doktor olduğunda işte şöyle bir konu sessiz ol, işte ahıra mı giriyorsun falan. Diyorum ki doktor, doktor hanım mesela ya bunu dediniz ya, sonra ona başlıyor böyle mi olur, sen okuldan okumadan anlatıyor ve onu eğitmeye çalışıyor doktor. Diyorum ki dışarı çıktığında hasta şunu diyor mu? Ya evet ya ben bundan önce ne kadar kabaymışım. Doktor hanımdan sonra bundan sonra adam olacağım. Sizce böyle diyor mu? Yok diyor. E o zaman niye enerjini tüketiyorsun, ona karşı öfkeleniyorsun ya da kendini yok ediyorsun? Aslında kendimizi korumamız lazım hekimler olarak. Ama biz o insanı adam etme e, refleksiyle ona bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. E, ve sonuçta adam yine düzelmiyor. Dolayısıyla öfkelenerek ya da ima ederek ya da akıl okuyuculuğu yaparak karşımızdakini aslında iletişimi bitirmeye gayret ediyoruz. Hem kendimiz üzülüyoruz, sonra üzüntümüzü bir sonraki hastamıza ya da çocuğumuza, eşimize yansıtıyoruz. Onun için iletişimde bunları özellikle yani çok dikkat etmek gerekir. Çatışma ve öfke yönetimi diye. Şimdi kurumsal bazı şeylerden de bahsedeceğim. Çünkü ben yönetimsel olarak